Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle anneanneme evet hayır yemeklerle evet hayır yapacağız. Bakalım yenecek mi yenmeyecek mi? O zaman başlayalım. Ve arkadaşlar, karşımda gördüğünüz anneannem. Şimdi anneanne, gözlerini kapa. Kapa gözlerini. Tamam ben. Aç şunu arkadaşlar ama açma. Gözün kapalı, tamam mı?
Tamam.
Bakmak yok. Şimdi ona bir şey vereceğiz. Anneanneciğim.
Efendim?
Evet mi hayır mı?
Evet.
Ve ne kazandın?
Aa!
Hadi bir tane al bakalım. Alalım bakalım arkadaşlar. Oy. Al, al da bakayım. Of. Yine bunu yerine koyalım.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, anneannem ilk soruyu kazandı. Şimdi anneannem ikinci soru alacağız. Gözünü kapa anneanne. Anneanne, evet mi hayır mı?
Efendim? Evet.
Aç bakalım ne kazandın.
Aa!
Hemen vereyim sana bir tane.
Bisküvi çok severim.
Al. Şimdi gözlerini kapa ve onu ye o sırada. Şimdi ben sana yeni bir şey vereceğim. Bakalım bu sefer bunu yiyebilecek misin? Yok. O. Anneanne, evet mi hayır mı? He?
Evet.
Aç bakalım.
Aa, limon çok severim.
Ve arkadaşlar, anneannem limonu kazandı.
Evet.
Hala bisküvisini yiyor bu arada. Çok iğrenç bence limon.
Hı, çok güzel.
Dur ben de bir alayım bari. Durun. Bir alayım bari. Güzelmiş.
Güzel.
Neyse. Hadi bunu tekrar buzdolabına koyalım. Yani koyduk buzdolabına bunu. Şimdi anneanne, hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi senin için bir şey var. Evet mi hayır mı?
Evet.
Ya hep de evet, evet deme ya.
Öyle mi? Tamam.
Biraz daha hayır.
Tamam.
Tane mi? Tamam, biraz daha hayır de. Hadi bakalım. Al.
Biraz da bundan mı?
Evet. Bakalım. Anneannem ekmeği de kazandı arkadaşlar. Hep de evet diyor maşallah, nereden biliyor bu kadar güzel şeyi ya. Bana ver de yiyeyim bari biraz.
Çok güzel. Burada kalsın ya. Bunlar gözlerini kapat. Evet mi hayır mı?
Hayır.
Hadi bakalım.
Aa, kaybettim.
Bari bir koyalım.
Çok üzüldüm.
Şimdi arkadaşlar, anneanneme son bir şeyler sunacağız. Sonra da bunu şöyle koyalım.
Tamam, olsun orada.
Kapanışı yapacağız. Kapat gözlerini. Bakalım ne verelim arkadaşlar. Sana şöyle veriyoruz arkadaşlar. Sanırım kusacak. Evet anneanne. Evet mi hayır mı?
Hayır.
Tuz.
Aa, tuz kaybettim.
İşte arkadaşlar. Anneannem neredeyse hepsini çok iyi yaptı. Bakalım neleri kazandı. Şunu kazandı, bunu kazandı. Limonu kazandı. Sonra bu en üzücüsüydü. Çok krem kazandı. Bir de tuzu kaybetti. Kaybetti. Ve o zaman arkadaşlar, o zaman şimdi videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bu arada arkadaşlar ya, önceki video biraz yanlış olmuş arkadaşlar, üzgünüz. Orada biliyorsunuz korku videosu çekmiştik. Korku videosu çekmiştik. Orada demiş ki günde 3 video. Belki günde 4 video yükselebilir ama ortalama 4 video. Aynen, pardon 3 video. Ama böyle özel günlerde tam 3 4 video olabilir yani 5 video yükselebilir. O zaman hepinize görüşürüz diyoruz.
Bye bye.
Bye bye. Bam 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 barim bam bam. Bam bam bim barim bam bam. O zaman biraz dans edelim mi arkadaşlar? O zaman biraz dans. Bam bam bim barim bam bam. Bam bim garim gan dan. Bam garim garim gan dan. Görüşürüz.